Seri katil Hamdi Ayri dosyası. 20 mermiyi bitireceğim. Bitirmeden bırakmam. Ne kadar para... Hazır mıyız? Öyle yapalım. Haydi bakalım. Go. Para toplayabilirsem toplarım. Beni kimse yakalayamaz. Korkmakta sonuna kadar haklılar arkadaşlar. Sonuna kadar haklılar. Bu adam fark edilmezse Öldürmekten zevk alan bir cani. Bir katil. Belinden bıçağı çıkarıyor ve sallamaya başlıyor. Bir anda ensesinde bitiyor. Döndüğü anda buna aşık oluyor artık. Öyle böyle aşık değil. Kime, kim kime aşık oluyor? Katile mi aşık oluyorlar? Katil mi birine aşık oluyor? Ve en büyük hatayı yok. Hayda katile aşık oluyor. Aleykümselam. iyi seyirler. Hoş geldiniz. Katil mi aşık oluyor? Dur bakalım geleceğiz. Selam dostlar. Vay vay aleyküm selam abim. Yine seri cinayetlerden devam ediyoruz. O kadar çoklar ki anlat anlat bitiremiyoruz gerçekten. Türkiye'nin en güzel illerinden biri olan İzmir'de 2010 yılı Nisan ayları içerisinde gerçekleşen 3 gece arka arkaya 2 bayan bir trans bireyin öldürülmesiyle sonuç... 3 gece arda. bir konu. baya seri katil. Yani normalde seri katiller işte bir ay koyuyor, koyuyor araya, üç ay koyuyor, beş ay koyuyor. Hani yakalanmadıkça devam ediyor. Bu adam direkt gün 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 ne demek lan? Hamdi Ayrı. Hamdi Ayri'yi muhtemelen çok yakından hepiniz tanıyorsunuz. Gerçekten durdurulamasaydı 20 mermisinin daha olduğunu söyleyen çalmış olduğu hiç hatırlamıyorum. Hatırlayanınız var mı ya? 2010 biraz bizim böyle gençlik yıllarımıza geliyor ya benim duymam yani. Ben 12 yaşında mı oluyorum? 13 yaşında mı ne oluyorum 2010'da? 7.65 çapındaki silahla kalan 20 kurşununu da her gün bir kadını öldürerek kullanacağını söyleyen nasıl adlandırılır onu da bilemiyorum. Yani bir kadının cebindeki 100 lira, 500 lira, bin lira için öldürmekten zevk alan bir cani, bir katil. Ama katil artık ben katili söylerken bile biraz daha yumuşatıyormuş gibi geliyor. Yani söylenebilecek en kötü şeyler bunlar için söylenebilir. Mardin Nusaybin nüfusuna kayıtlı 1983 doğumlu bir vatandaş. Ee? Belli bir süre sonra gençlik yıllarında Bodrum ve Çeşme ilçelerinde garsonluk yaparak hayatını, geçimini sürdüren birisi. Tamam. Lokantalarda falan garsonluk yapıyor. O dönem içerisinde yani 2010'dan önce 2008-2009 yılları arasında Bodrum'da garsonluk yaptığı esnada bir kadınla tanışıyor bu. Kadın ve evet. bununla ilgilenmeye başlıyor ve Amdi buna aşık oluyor arkadaşlar. Tamam. Öyle böyle aşık değil deliler gibi aşık oluyor kadına. Ve kadın bunu fark ettikten sonra bunu kullanmaya başlıyor. Sürekli bundan para istiyor. Beraberliklerinde bir yerde kalıyorlar, bir yere gidiyorlar. Bütün parayı bu harcıyor. Amdi de bu arada iyi kazanıyor. Yani gerçekten para kazanıyor. Turizmin patladığı yıllar 2000 Tam turizmin en patladığı dönemler ve herkeste de para var cayır cayır demek ki böyle pahalı bir restoranlarda, pahalı bir yerlerde işte mekanlarda falan çalışıyorsa bahşiş maaşiş kırla para geliyor adama. Para akıyor. Çünkü öyle yerlerde arkadaşlar Bodrum, Bodrum, Çeşme gibi yerlerde çok deli bahşişler dönüyor. Yani hani ben gittiğim zamanlarda da ben görüyordum böyle kaliteli bir yere gittiğin zaman kimisi anladın mı bir gece çıkarır kafası güzeldir şeydir aman hem bin lira iki bin lira saydırır o zamanın paraları beş yüz lira altı yüz lira o zamanlarda Feci paralar dönüyordur harbiden. 10 yılından bahsediyoruz. Hatta tatile beraber gidiyorlar. Bir tatil döneminde otel masrafları hariç 4000 dolar gibi bir parayı orada kadına harcayabiliyor. Allah Allah! Döviz de gelir tabii lan! ...bir sevgiyle dolu diyelim. Ama bir gün kadın bunu terk ediyor. Bu öyle bir psikolojik bunalıma düşüyor ki çok ciddi zayıflıyor. Yüzü düşüyor, saçları dökülüyor, Oo. potansiyelinde düşmeler meydana geliyor. Ya bayağı kafayı yiyor yani bir ayrılık delirtiyor. İş yerinden 15 günlük bir izin alarak kardeşinin yanına gitmeye karar veriyor arkadaşlar. Ama cebinde bir lira para yok. Çünkü en son olan parasını da o aşık olduğu harcamış. Veriyor. Burada belli bir süre kardeşinin yanında yaşamaya başlayınca parasız. E kardeşinden de para isteyemiyor. Ne yapayım diyor. Bir karar veriyor. Bir tane bıçağı var. Ee, bir tek bıçak. Gasp Bıçakla falan mı yapıyor? beraber yollara düşüyor. Balçova ilçesinde Çağdaş Caddesi olan bir cadde var. Bu cadde üzerinde dükkanları geziyor. Akşam saatlerini bekliyor. Aslında ilk icraatı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ya gaspa çıkıyor ha. Baya baya bıçağıyla beraber gaspa giriyor adam. Arkadaşlar. Bunların haricinde ilk icraatı 19 20 sıraları evine giden bir genç kızı arkasından yaklaşıyor. Bakın bu ilk icraatı. Belki bunu hiçbir yerde duymamışsınız. Yaklaşıyor. Kızın çantasını almak için mücadele veriyor. Kız çantasını çekiyor, o alıyor. Aslında burada yapmak istediği şey kapkaç. Bir kapkaç yapıp çantayı alıp kaçmak. E alamayınca da şiddete mi başvuruyor? Ama kız mücadele etmeye başlıyor. Bırakmıyor çantayı. Bırakmayınca belinden bir çıkarıyor ve sallamaya başlıyor. Salladığı zaman sol omuz bölgesinden, masum üzerinde gösterelim. Sol omuz bölgesinden tam şah damarına çok yakın bir yerden bıçaklıyor kızı. Ee? Tam bu bölgeden arkadaşlar. Ve kız çantasını bırakıyor, olay yerinden uzaklaşıyor, kaçıyor gidiyor. Ciddi bir kan kaybı oluyor ama hayatta kalmayı başarıyor bu genç kızımız birkaç gün sonra tekrar aynı mahallede 25 Nisan 2010 tarihinde arkadaşlar bir banka şubesinde memur olarak çalışan Esra Yaşar'ı Balçova ilçesinde saat yarım sıralarında Esra Hanım eğlenmiş arkadaşlarıyla bir cumartesi gecesi mahallesine geliyor evine de 50 metre yakın oradan yürümeye başlıyor. Hamdi arkasında Ediyor. Kadın onun ayak seslerinden uyandığında yapay Zeka da korkunça. Arkasına dönerken bakın mahsunda gösteriyorum. Kafasının tam şu bölgesinden 765 çapında bir sırayla vurularak öldürülüyor. Ya bu adam bildiğin bir ayrılıktan dolayı kafa yiyor, deliriyor ve delirdikten sonra kadınları kendine düşman mı belliyor? Bu olayı gerçekleştirirken bu silahı çaldığını söylüyor. Yani bu ilk yapmış olduğu bıçaklı eylemden sonraki ara içerisinde bu silahı çaldığını söylüyor. Ona çok fazla inanmıyorum. İnanmıyorum. Ben de inanmam çünkü ya. Çünkü kızın çantasında bulunan bir miktar para var. Biraz yüklü bir para. O parayı o silahı satın almak için kullandığını düşünüyorum. Her Olabilir. bir yerden kimden çaldın bilmiyorum. Nereden aldım bilmiyorum. Ifadeleri bu şekilde. Çalınan bir silah. Bir şey diyeceğim. AI mod mesajı siliyor mu sizi banlıyor mu? Ben kapatacağım bunu ya. Evet bot siliyor. AI mod mesajlarınızı siliyor ya. Amanın biz zaten kendimiz motoratörlük yapıyoruz. Kapat şunu ya. En alt düzeye çektim arkadaşlar. Çekebildiğim en alt düzeye çektim. Daha da aşağı çekemiyorum. Siliyor sadece. Yani tamam bir F5 atalım. Sizin de yenilensin çetiniz. Bot her şeyi çözmüş ya. 20 tane mermisiyle çalamazsınız. Silah bulursunuz, alırsınız, gidersiniz. Ama yanında ekstradan jarjörü dolu ve 20 tane mermi alıyorsanız satın alınmış. Bir, bir şey. yerden satın almış. Doğru Onu diyor. Vermemek için çaldım diyor. Ve genç kız olduğu yere Esra Yaşar olduğu yere yığılıyor ve onun çantasını alıp olay yerinden uzaklaşıyor. Direkt evine geliyor. Ondan yarım saat sonra saat bir buçuk sıralarında kardeşi eve geliyor. Ya diyor abi hemen diyor şurada diyor duydun mu bir kadını vurmuşlar. Abo! Polis arabaları ambulanslar. Aynı yerde apartmanın dördüncü katı, üst kat, en üst kat, dördüncü katında oturuyorlar. Camdan kafasını dışarı dahi çıkarıp bakmıyor Hamdi. Aslında kardeşi onun orada şüpheleniyor ondan. Bir gece geçtikten sonra, bu sefer olay yerinin 200 metre yakınında İzmir Ekonomi Üniversitesi Mimarlık Fakültesi birinci sınıf öğrencisi Ayşe Selen Ayla'yı aynı yerde, buna yakın dediğim gibi 200 metre yakınında bir yerde hanımefendi gidiyor giderken ayrı arkasından geliyor adım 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 kadın fark ediyor ızlanmaya başlıyor ızlanmaya başladıktan sonra bir anda ensesinde bitiyor döndüğü anda bire bir aynı yerden şu mesafeden atıyor şerefsize bak ya yüzün onu görmesini engellemek amaçlı yapıyor bunu ve kadın ne olduğunu anlamadan olduğu yerde düşüyor. Düştükten sonra onun da çantasını alıyor ve olay yerinden uzaklaşıyor. Tekrar eve geliyor. Aynı muhabbetin bire bir aynısı evinde tekrar yaşanıyor. Abi diyor baksana gene bir kadını vurmuşlar. Yok diyor o diyor, öyle değil diyor. Dün akşamki olayla... Hoş geldiniz arkadaşlar iyi seyirler. ...ilgili gelmiş o polisler diyor. İkinci olayda bir kadının daha vurulmuş olduğunu saklamaya çalışıyor. Ertesi gün oluyor. Ertesi gün iznim bitti. Ben diyor artık buradan çıkacağım. Bodrum'a gideceğim. İşimin gücümün başına geçeceğim diyor. Aslında amacı o değil. Kaçacak Oğaya mı? Gitmek değil arkadaşlar. İzmir'in çeşitli ilçelerinde cinayetlerine devam edecek. İkinci cinayetinden sonra basına yansıyan şeyler var burada şunu diyor. Yani ben 20 mermiyi bitireceğim. Bitirmeden bırakmam. 20 kişiyi öldürecek yani. Psikopata bak amına koyayım. Ne kadar para toplayabilirsem toplarım. Beni kimse yakalayamaz. Öldürmek de bundan sonra hoşuna gitmeye başlıyor. Kardeşine diyor ki ben gidiyorum. Aslında amaç İzmir'in... Insan... Savaş abin dediği şey harbi doğru bak. Etügen de yazmış. Gerçekten bu seri katillerde o bir kere bir kişi öldürdükten sonra yakalanmadıktan sonra hemen devamını getiriyorlar ya. Bolluğu olan yerlere gidip orada daha iyi hedefler bulabileceğini düşünüyor. Daha paralı insanlar görebileceğini düşünüyor. Ve oradan çıkıyor kemer altına geliyor. Kemer altında bir pansiyona yerleşiyor. Üçüncü gece arkadaşlar. 25, 26 ve 27. Nisan'ın 27'si. Oradan çıkıyor gece silah belinde av aramaya başlıyor bulamıyor. Pavyonlar bilmem ne basmane olan bölgelerde Sabah karşı saat 4.30-5 sıralarında Azra Takma isimli Mustafa Has Transbirey ile bir şekilde göz göze geliyorlar. Transbirey'in bir tane de aracı var. Anlaşıyorlar. fuş amaçlı. Arabaya biniyorlar. Binince onu da orada sonra şey yapıyor. Bir silah sesi duyuluyor tam kalmış olduğu basmanedeki otelinin tam arka tarafında oluyor bu olay. Bir silah sesi duyuluyor. Sabah saatleri olmuş olması sebebiyle sabah saatlerinde ilk ortaya çıkan insanlar genelde fırıncılardır. Fırıncılar silah sesini duyuyor. Ne oldu falan diye koşuşturmaya başlıyorlar. Bir bakıyorlar bir arabanın içerisinde yarı çıplak, pantolonu şu şu bölüne kadar indirilmiş Azra'yı buluyorlar. Arabanın ön koltuğunda şoför mahallinde Azra ve Ha araba bu yol mu sürüyormuş? Tam sağ şakak bölgesine geliyor. Yani yandan solda, vuruyor hemen. Sol ön koltukta oturan kişi silah çekmiş ve direkt bu bölgeye ateş etmiş. Bu merminin çıkışı yok. Bu mermi kafada kalıyor. Ve her üç olayda da kullanılan Mermi silah aynı. 7.65 arkadaşlar. Polis bunları toparlıyor. Seri Bu katil çalışmalar. diyor. tabii. polisin sürekli oluyor. Çünkü bir gün bir kadın, bir gün bir kadın, bir gün... Tabii ya ortalık İzmir'de karışır oğlum. Musun? Herkes altına yapar korkmaz lan. sonuna kadar haklılar. Tabii arkadaşlar. ya kim korkmaz abi korkmaz mısınız böyle bir şey olsa? Düşünsene yaşadığın yerde... Belki de yaşadığın mahallede aynı anda iki tane cinayet işinden sonra şehirde bir seri katil furyası dönmeye başlıyor. Sonuna kadar haklılar. Bu adam fark edilmezse... Daha da devam yani edecek bir de. O 20 mermiyi bitirene kadar hep orada vurgu yapıyorum. Çünkü çok dikkat çekici bir şey. Zır deli yani. 20 tane mermi... Harbi deli la. Bu arada İzmir İl Emniyet Müdürü, daha önce bizim de çalıştığımız Ercüment Yılmaz Müdürümüz. Bütün polisi bu konuya yığıyor. Diyor ki bu konuyu çözeceksiniz olay saatleri arasında 40 kamera kaydı izleniyor. Bu arada olay saatlerindeki bütün o bölgelerde bas çalışmaları yapılıyor. Ve bir kamera kaydında şu görüntüye ulaşıyorlar arkadaşlar. Amde Ayrı'nın şu görüntüsü. Gözüküyor mu sizde? Ve polis bunu bir yere kaldırıyor. Çünkü hızlı hızlı gidiyor. Giderken de sürekli arkasına bakması sebebiyle Şüpheli olabileceğini düşünüyor. Orada belli bir süre, birkaç gün kalıyor. Hiç dışarı çıkmıyor. Bu esnada Azra'dan çalmış olduğu cep telefonunu kemer altında satabileceğini düşünüyor. Ha, orada yakalanıyor artık o zaman. Artık korkuyor. Başıma bir şey gelir. Çünkü artık polisin nefesi ensesinde hissetmeye başlıyor bunu. Ve telefonu kemer altında bir yere satıyor. Bu esnada oradan gelir mevzu polis ya. onu yakalayabileceği tuzakları kurmaya başlıyor. Aslında bu fotoğrafın çalışılmasından sonra bu kişi olabileceğini düşündükten sonra Ayşe Selen Ayla'nın açık olan hattını alıp kendi telefonuna takıyor ham ve direkt yakalanır. Direkt yakalanıyor. Buradan polis bunun kullanıcısının kim olduğunu zaten makinenin e-mail numarasından anında buluyor. Bununla ilgili kaçırmamak amaçlı bir tane robot resim yaptırıp Ercüment Müdür basına yayıyor. Kullanılan robot resim bununla alakası olmayan bir kişi ve bütün basın yayın organlarında yayınlanıyor. Hedefi bayağı bunu mu çizmişler gerçekten. Alakası olmayan bir kişi ve bütün basın yayın organlarında yayınlanıyor. Bilerek mi yapıyorlar acaba adam ortaya çıksın diye mi? Hedefimizdeki şahıs bu diye ve Amdi bunu görüyor arkadaşlar. Rahatlıyor değil mi? Bilerek yapıyorlar o zaman. Bu robotu görüyor. Aa diyor beni bulamamışlar. Lan diyor kimi buldu bunlar acaba falan diye düşünüyor. Ve artık çok rahat bir şekilde tekrar Bodrum'a dönebileceğini düşünerek bulunduğu pansiyondan ayrılıyor. Çıkıyor. Bu arada diyebilirsiniz pansiyona girdi, otele kimlik verdi. Kayıt mayıt yok mu? Pansiyona Kaçaktı. kimlik verdi, nasıl yakalanmadı diyebilirsiniz. En son yakalandığında üzerinde sahte bir ehliyet var. Sahte bir ait bir ehliyet. Onunla giriş çıkış yaptığı tespit ediyor oraya da. Onu da açıklamak isterim. Ve o gün otobüse biniyor ve Bodrum'a geri gidiyor. Ama Ayşe, Selen, Ayla'nın kullanmış olduğu hattı kullandığı için takip de zaten kullandığı için Bodrum'a gittiği tespit ediliyor. O Abi kadar mesela bir... bu adam mesela bir garson. Şey merak etmiyor musunuz mesela? Bu adam garson. Tamam mı? Ondan sonra normal İzmir'e kardeşin yanına dönüyor. Elinde para yok bir şey yok. Bu kaçak kimliği nereden buluyor baba bu adam? Birinden mi çalıyor? Yani sahte belge diyorlar ya. Sahte belgeyi nereden buluyor ya? Para yok bir şey yok. Yaşadığı yer orası değil. Nereden ulaşabiliyor böyle bir şeye ya? Büyük bir Çalışma var ki aslında bunun altında. Ama sahte yani, belge diyor. Gasp yapamaz ki sahte belgeyi. Parasızlıkta silah nasıl buldu? Silah bu da işte birinin çantasında çaldığı paralarla alıyor. Polisin her şeyi oturtturabilmesi için delilleri oturtturabilmesi için o zaman çok iyi hatırlıyorum 300 kişiden fazla bir ekip kurulduğunu, Allah akıl Allah. hastanelerine gidip akıl hastanelerindeki hastalarla ilgili. Böyle bir sorunu olan bir hasta geldi mi? Kadınlara gıcıklık yapan bir hasta geldi mi? Ha, o kadar detaylara araştırıyorlar? 1000 tane 25 ile 35 yaş arası bu mahallede Çağdaş Caddesi üzerinde Balçova'da oturan bir sürü erkeğin yaklaşık bin erkeğin ifadelerine başvuruyorlar. Ama tabi deliller oturmaya başladıktan sonra hata yapacak ya deliller devam ediyor. Ve Bodrum'a gittiği tespit ediliyor arkadaşlar. Artık... Finali yapacaktır polis. İzmir polisi. Hemen oradan ekip gönderiliyor. Burada kullanmış olduğu sahte kimliği de tespit ettiler. Çünkü bu pansiyona girerken kemer altına girdikleri pansiyonda kullandığı sahte kimlikli ehliyeti de tespit ettiler. O ehliyet üzerinden hangi pansiyonda, hangi otelde kalacağını artık öğrenebilirler. Ve Bodrum'da bir pansiyona girdiği tespit ediliyor. Sabah 5.30 İzmir Polisi ve Muğla Asay Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro, İzmir Cinayet Büro ekipleri pansiyona girerek yatağında uyur vaziyette yakalıyorlar. Yakaladıklarında yanında 7.65 silah, o meşhur 20 mermi, 600 TL, 300 dolar, o da 300 dolar da Azra'nın parası. Çünkü cebinden aldığını evet. söylüyor. 300 dolar çıktığını söylüyor arkadaşlar. Peki oraya niye gitmişti? Birini öldürmek gidecek başına, O başına hikayenin başına geldi. O kadına mı gidecekmiş? Amde ayriyı yaklaşık 2 sene boyunca kullanan, dolandıran, parasını yiyen kadını silahla değil ama boğarak öldürmek için Bodrum'a gittiğini ifadelerinde anlatıyor. 3 olaydan da ...ağırlaştırılmış müebbet alıyor. Peki diyorlar... Şık, i̇nşallah kötü sonla bitmez bu ne olur. Ne olur çıkmasın dışarıya. Bu kadınları niye öldürdün? Paraları için öldürdüm. Ama diyor güzel kokuya benim sempatim var. Bu kadınlar da güzel kokuyordu. O yüzden onları öldürdüm diyor. Bu da mahkemeye çıkarıldığı an... ...her üç cinayetten de... ...üç kez ağırlaştırılmış müebbet... ...apis cezası aldı. sapık Ve koymuş. hayatının sonuna kadar... Herhangi bir af vurmazsa Hamdiye'de cezaevinden çıkamayacak. Teşekkür ederim. Çıkmasın zaten ya çıkmasın babacığım.